C H P'nin tabanından tavanına kadar artık net bir şeyi öğrenmiş oldum. Olumsuz bir şey yaptığın zaman otomatikmen senin adın çeteye çıkıyor. Ben bu durumu sadece Aydın'la sınırlı olduğunu zannediyordum ama öyle değilmiş. İstanbul'da da bu böyleymiş. Taksiciler yeni bir taksi alımına itiraz etmek için Ekrem İmamoğlu'na gittiklerinde hepsine sarı çete lakabı takıldı. Oysa bu çete lakabıyla anılan arkadaşlara seçim öncesi Ekrem Başkan ne kadar güzellemelerde bulunmuştu, ne vaatler vermişti. Sizin dediğinizin dışında hiçbir şey yapmam demişti. Hatta ben sizden oy talep etmeye gelmedim arkadaşlar. Ben kendimi size anlatmaya geldim. İnandırmıştı da. Öyle bir güzel anlattı ki yaşlısından gencine kadar bravo, böyle başkan başımızın üstündedir diye alkış kıyamet eşliğinde takdir edilmişti. Ancak aradan iki sene geçtikten sonra Ekrem İmamoğlu'nun müthiş bir rol yaptığı ortaya çıkmış oldu. Gerçeklerin ortaya çıkma gibi kötü bir huyu var diyorlar ya. İşte tam bu bam teli. Gelin iyisi mi Ekrem İmamoğlu'nun taksicilere, yani sarı çete dediği arkadaşlara seçimden bir hafta önce vermiş olduğu vaatleri size anlatan bir video izleteyim. O videodan sonra da devam edelim.
Bu belediye başkanı hiçbir zaman ama taksicisi ama başka bir meslek grubuna parmağını böyle yapmayacak. Sizi de öyle tehdit etmeyecek. Yani böyle yaparsanız böyle olur demeyecek. Ama dediğim gibi günün sonunda benim on altı milyon vatandaşım güzel hizmet alacak.
İzlediniz değil mi? O Ekrem İmamoğlu ile bugünkü Ekrem İmamoğlu'nun arasında dağlar falan değil, memleketler, uçurumlar var. Felaket. Ekrem İmamoğlu ısrarlı bir şekilde taksi alalım diyor. Sanki herkes sokağa çıkmış taksi bekliyor. Taksi kıtlığı var, panik halinde. Yani başka bir sorunumuz yok. Dünyanın bütün ülkelerini göz önünde bulundurun. En büyük metropollerinde nüfusa oranla taksi tahsisi yapılır. yirmi milyon insan varsa yirmi bin taksi vardır. İstanbul'da da on altı milyon insan var, on altı bin küsür taksi var. Bunu söyleyen ben değilim. Bunu söyleyen Taksiciler Federasyonu başındaki zat. Bizim diyor taksiye ihtiyacımız yok. İstanbul'daki taksiler vatandaşa yetecek kadar. Bununla ilgili sitemlerini belirtmek için Ekrem İmamoğlu ile görüşmeye gittiler. Burada dertlerini anlatmak isterlerken Ekrem İmamoğlu arkasını dönüp gitti. Tabi seçmen bu. Adama oy vermişler. E, hakkını sormayacak mı bu oyun? Dediler ki Sayın Başkan, siz bize bu vaatte bulundunuz. Ancak bu şekilde pandemi döneminde zaten sıkıntı yaşıyoruz. Bizim ekmeğimizle oynamayın. Ekrem İmamoğlu arkasını döndü gitti. Bir koruma ordusuyla beraber. Vatandaş da haklı olarak yuhladı. Ekrem İmamoğlu'nu yuhlamak nasıl bir duygudur ya? Siz kafayı mı yediniz? Sen kim köpek?
Durum bu. Ekrem İmamoğlu'na tezgah başında çocuk bir şey sordu diye tokat attı ya. Kaldı ki sen yuhluyorsun. Tabii ki sen çeteci olacaksın. Senin rengin bile belli. Sarı çete. Geri döndü, beni yuhalayan kim diye korumaları cebren aldı, içeri götürdüler. O akşam televizyonların karşısına geçtim. Hani bir umut haber olur. Yok. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakan olduğu dönemde ananı da al git dediği vatandaşı nasıl günlerce haber yaptılar? Bu da haber olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın o söylemini yıllarca haber yapan medya nedense Ekrem İmamoğlu mevzu bahis olunca sus pus oldular. Görmediler haberler. Vatandaşa yapılan haksızlığı bu taraf yapmış olsaydı inan kıyamet kopardı. Mevzu bahis bu taraf olunca ı-ı, duyulmuyor, görülmüyor. Bu konuyla ilgili ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Melih Gökçek'in de çok ciddi bir iddiası oldu. Dedi ki Ekrem İmamoğlu H D P'lilere söz vermişti. Taksiler üzerine bir istihbarat ağı oluşturmak için bu hamleyi yaptı ancak oyun bozuldu diye bir açıklaması oldu. Bu işe otomatikmen istihbaratın el koyması gerek. Koyar mı koymaz mı onu zaman gösterecek. Ama bugünün göstermiş olduğu şey net ve gerçek. Ekrem İmamoğlu vaat ettiği hiçbir şeyi yapmamakta ısrar ediyor. Ekrem İmamoğlu'nun dününü izlediniz videonun başında. İsterseniz gelin bugününü de size anlatan bir video ile size veda edeyim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Ben taksileri çok mutlu edecek işler açıklıyorum. Tamam mı? Ben taksileri çok mutlu edecek. Bir dakika vereceğim, ben bunu soracağım. Senin, senin o arkadaşların satarsak razıyız diyor bak. beş bin tane
Esnaf can çekişiyor başkanım pandemi döneminde. Esnaf can çekişiyor.
Kanunun üstünde değil. Burası Muz Cumhuriyeti değil.